Sevgili Anadolu T V izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Manisa'nın Alaşehir ilçesinde çarşıya gidiyorum diyerek bir Ocak günü saat on beş otuzda evinden ayrılan ve bir daha geri dönmeyen altmış bir yaşındaki Hasan Vural'ın hayatından endişe eden ailesi yüzde seksen engelli olan kardeşlerinin ara ara kaybolduğunu ancak ilk defa bu kadar uzun süre bulunamadığını belirtti. yüzde seksen engelli raporu bulunan Hasan Vural, Esentepe Mahallesi Koşturoğlu Sokak numara yedideki evlerinde vasisi olan ağabeyi Mustafa Vural ile aynı evde ikamet ederken bir Ocak Çarşamba günü saat on beş otuz sularında ağabeyine ben çarşıya gidiyorum diyerek evden ayrıldı ve bir daha geri dönmedi. Hasan Vural bir ocağı iki ocağa bağlayan gece saat üç sularında Salihli tren garı güvenlik kameralarında görüldü. En son trenden inerken görülen Hasan Vural'dan bir daha haber alınamadı. Hasan Vural'ın vasisi olan ağabeyi Mustafa Vural, kardeşinin ara ara kaybolduğunu belirterek
Buçuktu bu evden çıktı gitti. Beş on geçi bu treni kaçak binmiş. Ondan sonra sahillerde gece üçü kadar istasyonda yalnız görünüyor kamerada. Ondan sonra ne olduysa oldu. Özürlü yüzde seksen raporu var. dört beş sene evvel Manisa'da istasyonun orada karakoldan getirdik. İki sene evvel kayboldu. Sarp'ta bulundu, getirdik buraya. Ha, ara sıra kayboluyor. Çarşılarda çok geziyor. Ha, ev burası.
engelli olması nedeniyle kendi ihtiyaçlarını karşılayamadığını, hayatından endişe duyduklarını dile getiren abla Emine Okya ise şunları söyledi.
Fotoğraf yapıştırdı. Ne ölüsü ne dirisi yok. Kayıp başvurusunda bulundu. Üç gün önce Salle Gümüşçay durağında görülmüş.
Yoğun sis ve gizli buzlanma nedeniyle sabah saatlerinde iki ayrı zincirleme trafik kazası meydana geldi. on üç aracın karıştığı her iki kazada da toplamda yedi kişi yaralandı. İlk kaza sabah saatlerinde Malatya Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yoğun sis ve gizli buzlanma nedeniyle altı aracın karıştığı zincirleme kazasında üç kişi yaralandı. Olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri yaralılara müdahale ederek hastanelere kaldırdı.
İkinci kaza ise Elazığ-Malatya Karayolu'nun yirmi beşinci kilometresinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre bir kamyon, bir tır, bir kamyonet, bir hafif ticari araç, bir pikap ve iki otomobilin karıştığı kazada yoğun sis ve buzlanma etkili oldu. Bu kazada ise dört kişi yaralandı. Her iki kazanın ardından olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edilirken yaralılar ilk müdahalelerin ardından hastaneye kaldırıldı. Kazalar nedeniyle trafiğin aksadığı bölgelerde araçların kaldırılması için çalışmalar devam ederken polis ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı. Nevşehir'de bir esnafın ihbarı şikayeti üzerine başlatılan sahte zeytinyağı operasyonu kapsamında düzenlenen operasyonda bin litre sahte zeytinyağı ele geçirildi. Nevşehir'de hafta başında bir esnafın şikayeti üzerine beş bin üç yüz yetmiş litre sahte zeytinyağı ile dört yüz doksan sekiz sahte etiket ele geçiren Nevşehir Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Şube Müdürlüğü, Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri sahte zeytinyağı operasyonunu genişletti. Yapılan çalışmalarda bin litre sahte zeytinyağı ele geçirildi. Nevşehir'de bir şarküteri dükkanına sahte zeytinyağı satmak isteyen kişilerden numune bırakılan zeytinyağından şüphelenen esnaf durumu hem polis hem de Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'ne ihbarda bulunmuştu. Konuyla ilgili çalışma başlatan polis ekipleri iş yerine satılmak istenen beş bin üç yüz yetmiş litre zeytinyağı ele geçirmişti. Ele geçirilen zeytinyağlardan Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekipleri analiz için numune alırken zeytinyağlarına el koydu. Çalışmayı derinleştiren polis ekipleri yirmi Temmuz mahallesinde bulunan bir depoya baskın yaptı. Yapılan baskında depoda bin litre sahte zeytinyağı bulundu. Bulunan zeytinyağlarının bir kısmı da Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yasaklı marka olarak ilan ettiği markaya ait zeytinyağı olduğunu belirledi. Sahte zeytinyağlarını piyasaya sürmeye çalışan Mustafa A ve Seyit A gözaltına alındı. Şüphelilerin emniyetteki işlemleri devam ediyor. Nevşehir'de son bir hafta içerisinde toplam altı bin üç yüz yetmiş litre sahte zeytinyağı ele geçirilmiş oldu. Polis ekipleri öncelikle marketleri üzerinde etiket olmayan ürünleri almamaları ve satmamaları konusunda uyarırken vatandaşları da üzerinde etiket olmayan ürünlere itibar edilmemesi ve kesinlikle satın alınmaması konusunda uyarılarda bulundu. Mardin'in Artuklu ilçesinde kıraathanede iki grup arasında çıkan silahlı kavgada ağır yaralanan Barış Allak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti.
Dün akşam saatlerinde Artuklu ilçesi Yenişehir Mahallesi'ndeki bir kıraathanede iki grup arasında çıkan tartışma büyüyerek silahlı kavgaya dönüşmüştü. Kavgada F B ve Barış Allak yaralanmıştı. Hastaneye sevk edilen yaralılardan başına kurşun isabet eden Barış Allak sevk edildiği Şanlıurfa Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Aydın'ın Bozdoğan ilçesinde soğuk demircilik ve çatı işleriyle uğraşan yirmi beş yaşındaki İsa Karadağ, ikamet ettiği Kırsal Yeniköy mahallesindeki evinin eklentisinde bulunan hayvan damında ölü bulundu. Gencin ölümü sevenlerini yasa boğarken Cumhuriyet Savcılığı olayla ilgili soruşturma başlattı. Edinilen bilgiye göre bir anda ortadan kaybolan ve telefonlara cevap vermeyen İsa Karadağ'ın hayatından endişe eden yakınları genci aramaya başladı. Karadağ evlerinin eklentisinde bulunan hayvan damında ölü vaziyette bulundu. Akşam saatlerinde yaşanan olay tüm ilçeyi yasa boğarken Bozdoğan Belediye Başkanı Galip Özel taziye mesajı yayınlayarak olaydan duyduğu üzüntüyü dile getirip Karadağ'ın yakınlarına başsağlığı diledi. Jandarma ekipleri bölgede olay yeri inceleme çalışması yaparken İsa Karadağ'ın intihar neticesi hayatını kaybettiğinin düşünüldüğü belirtildi.
Aksaray'da minibüse çarpışan Tofaş marka otomobil ikiye bölündü. Feci kazada baba ve kızı hayatını kaybetti. Bir kişi ise yaralandı. Kaza Aksaray Ortaköy yolu Bağlıkaya mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ortaköy istikametini seyreden altmış sekiz A B D iki yüz yirmi plakalı minibüs tali yoldan çıktığı iddia edilen Harun Güzyurdu idaresindeki elli E C altı yüz üç plakalı Fiat Tofaş marka otomobil ile çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle Tofaş marka otomobil adeta ikiye bölünürken otomobil sürücüsü Harun Güzyurdu ve araçta yolcu olarak bulunan kızı Gonca Gül Güzyurdu olay yerinde can verdi. Minibüste yolcu olarak bulunan bir kişi de yaralanırken olay yerine itfaiye, ambulans, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen yüz on iki acil yardım ekipleri araçta bulunan sürücü ve kızının öldüğünü belirledi. Jandarma ekipleri kazanın ardından kaçan minibüs sürücüsünün yakalanması için çalışma başlattı.
Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinde dört Ocak tarihinden beri kayıp olan altmış beş yaşındaki Nuriye Parmaksız'ı bulmak için hidroelektrik santralinin baraj kapakları açılarak su boşaltıldı. Nuriye Parmaksız'ın en son görüldüğü Gölbaşı Malatya Karayolu üzerindeki GES barajının etrafı ekipler tarafından didik didik arandı. AFAD, jandarma ve polis ekiplerinin karadan, insansız hava aracının da havadan taradığı bölgede yaşlı kadına dair bir iz bulunamadı. Ancak yaşlı kadını Göksu Nehri'ne düşüp baraj gövdesine kadar sürüklenmiş olabileceği ihtimali üzerine baraj kapakları kontrollü olarak açıldı. Saatler süren boşaltma işleminin ardından arama tarama çalışmaları bu bölgede yoğunlaştırıldı. Bölgede yüz on jandarma, yirmi polis, on beş AFAD, dokuz Yesevi Derneği'nin arama kurtarma ekibi olmak üzere toplam yüz elli dört kişi aramalarda yer aldı. Çalışmalarla ilgili bilgi veren AFAD Adıyaman Şube Müdürü Abdurrahman Biçer, H E S kapaklarının olduğu gölet kısmında şüpheler oluştu. Şu anda göletin suyu kontrollü olarak boşaltılıyor. Boşaltıldıktan sonra gerek drone ile gerek yer ekiplerimizle burayı tekrar tarayacağız diye konuştu.
E, riskli alanları taradık. Bir ihtimal e, bu H E S kapaklarının olduğu gölet kısmında e, şüpheler oluştu. Şu anda e, göletin suyu kontrol olarak boşaltılıyor. Boşaltıldıktan sonra yine biz gerek drone gerekse ekip, e, ekiplerimizle bu tekrar tarayacağız. İşte şu sazlıklar olsun, kapak bölgesi gölet kısmında yine bir arama yapmak istiyoruz.
Ankara'nın Polatlı ilçesinde kanalizasyon bağlantısı inşaatında yaşanan göçükte bir işçi yaşamını yitirirken göçük altında kalan bir işçi ise aranıyor. Olay Ankara'nın Polatlı ilçesinde meydana geldi. İddialara göre yeni yapılan bir binaya kanalizasyon bağlantısı inşaatında göçük oluştu. Göçük altında kalan bir işçi hayatını kaybederken diğer işçi ise ihbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekiplerince aranıyor. Göçük altında kalan işçilerin arkadaşı Alaaddin Çınar ortada bir ihmal olduğunu ileri sürerek
Şimdi bir metre altına indiklerinden dolayı iki taraf göçük olmadan dolayı iki arkadaşımız şu anda göçüğün altında çıkartmaya çalışıyorlar. Yalnız burada e, bir ihtimal görünüyor. Ben bir şey yapıyorum. Yarın beri bir şey yapıyorum. Bir metrenin altına sıktörle kalıp kazılmasını bir göçü önleyelim. Ya da kafes yapılmamız lazım. Kafes inilmesi. Kafese inilmediği için göçük arkadaşımız şu anda arkadaşım arkadaşı şu anda şu anda çıkartmaya çalışıyorlar. Durumlar şu anda saat bu çeyrek geçe bu olmuş. Şu ana kadar çalışıyor burada ama e, şu anda da olamadı.
Söyleniyor.
Bir ihtimal öyle görünüyor. Ailesi e, Türkiye e, genç kardeşimizdi. İnsanlardı, çalışan insanlardı. E, yani bu işte şey olduğunu, bu iş yaptığında ihmal olduğunu düşünüyorum. Yani yıllardır ben Polat'ta da ben bu işi yapıyorum, iş yapıyorum.
Ekmek.
Ondan dolayı görünüyor.
Sevgili Anadolu T V izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.